Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Serdar Hakan Düzgören. Yeni bir eğitim setinle karşınızdayım. Bu eğitim setimizin konusu U V W Map ve Unwrap Map. Arkadaşlar, bu sahnede görmüş olduğunuz robotun üzerine kaplamasını yapacağız iki yöntemle. U V ve Unwrap kullanarak nasıl yapılır? Hep beraber inceleyeceğiz. Öncelikle U V Mapping ile başlayalım. Robotumuzun kolunu seçiyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada bir Unwrap var. Unwrap'ı şimdilik kapatalım. Bunun hemen üstüne eklemeden önce robotumuzun tamamını seçelim. Materyal editörü açalım. Ve göstere tıkladık arkadaşlar. Perspektif ekranına geçelim. O çok gitti. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, otomatik olarak attığımızda materyalimizi bu şekilde üzerine kaplama geçmiş oluyor. Shift F'den Safe Frame'i kapatalım. Robotumuzun kolunu seçelim arkadaşlar. U V yazalım. Buradaki U V W Map seçiyoruz. Gördüğünüz gibi bozuldu. Çünkü planar sistemde arkadaşlar. Ama bizim robotumuzun çoğunda silindir şeklinde modellenmiş durumda. Cylindrical diyoruz. O zaman da bu şekilde biraz yaklaşalım. O zaman da bu şekilde kaplaması yapılmış oluyor. Speckle dediğimizde bu şekilde oluyor. Shrink wrap dediğimizde bu şekilde oluyor. Box dediğimizde bu şekilde kaplıyor arkadaşlar. Aşağı doğru iniyoruz.
Face dediğimizde çok küçük parçalara bölünüyor. Bu bizim işimizi gören bir yöntem değil. X, Y, Z to U V dediğimizde de yine aynı şekilde çok küçük parçalara ayrılıyor. Biz burada şimdi box'ı mı kullanacağız yoksa silindir olanı mı kullanacağız? Mesela Real World Map var arkadaşlar. Real World Map kullanımı bazen bu şekilde seçili gelebilir. Panik yapmanıza gerek yok. Buradan da Real Map'i, Real World Scale'i seçersiniz arkadaşlar. elli elli dediğimizde e, çok geldi de on beş on beş dediğimizde box'ı seçtiğimizde düzgün bir hal alıyor. Yani bunu seçtiğinizde korkmayın, kaplamam bozuldu mu, şöyle mi oldu, böyle mi oldu diye panik yapmanıza gerek yok. Buradaki size değerlerini yükselterek etkili sonuçlar elde edebilirsiniz. Şimdilik Real World kapatalım. beş.